Kaderin karşında değil, yanında kardeşim. Değişim bazen bir fırtına gibi gelmez. Bir sessizlik gibi gelir. İnsan çoğu zaman büyük kırılmalarla değiştiğini sanır. Ama en derin değişimler küçük tekrarların içinde saklıdır. Bir sabah uyanırsın, aynı pencereden bakarsın, aynı çayı karıştırırsın ama bir fark vardır artık. Düşüncelerin, hislerin, bakışın değişmiştir. Ve o fark bir mucize değil, sabrın sessiz bir meyvesidir. Kaderin sana açtığı bir imkandır. Çünkü Allah şöyle buyuruyor: İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Şüphesiz Allah bir kavim kendini değiştirmedikçe onların durumunu değiştirmez. Yani değişim yukarıdan inen bir mucize değil, aşağıdan yükselen bir niyettir. Allah insana irade vermiştir. Yani senin kendi yönünü seçme kudretini. Ama o yön hiçbir zaman yalnız değildir. Çünkü kader karşında duran bir duvar değil, yanında yürüyen bir kudrettir. Kader yapamazsın demez, yaparken yalnız değilsin der. İrade bizim elimizdedir ama tevekkül yaptığımız her şeyin sonucunu Allah'a güvenle bırakabilme halidir. İnsanın işi gayret etmektir. Sonucu takdir eden Allah'tır. Ve bu iki hakikat bir araya geldiğinde insan kendi gücünün çok ötesinde işler başarabilir. Alışkanlık dediğimiz şey aslında insanın gizli irade planıdır. Her gün yaptığın küçük seçimler geleceğini sessizce inşa eder. Sabah ilk iş olarak telefona sarılmak bile bir alışkanlıktır. Ama farkında olmadan yapılan hiçbir alışkanlık insanı dönüştürmez. Değişim önce fark etmekte başlar. Aynı düşünceleri tekrarlarken, aynı duygularda kaybolurken aslında kendini bir döngüye hapsedersin. Ama o döngüde bile Allah bir kapı bırakır. Farkındalık. Bir insan kendine neden diye sorduğu anda o zincir kırılmaya başlar. Her nefes bir davettir aslında. Fark et der, içindekini gör der. Ve Allah şöyle buyurur: Külle yevmin huve fi şe'n. O her an yeni bir yaratış içindedir. Yani Allah her gün seni yeniden çağırır, yeniden başlatır, yeniden inşa eder. Sen farkında olsan da olmasan da her gün bir yönün değişir. Değişim büyük planlarla değil, küçük adımlarla başlar. Atomik Alışkanlıklar kitabının yazarı James Clear der ki, her gün %1 daha iyi ol. Ama bu sadece disiplinin değil, imanın da öğretisidir. Çünkü iman bir defalık değil, sürekli tazelenen bir haldir. Allah'ın kudreti sürekliliği sever dostum. Her sabah yeniden doğan güneş gibi, her an yeniden atan kalp gibi. Küçük alışkanlıklar da böyledir. Görünmezler ama hayatın yönünü değiştirirler. Her gün sadece bir sayfa okusa, Bir güzel söz söylese, bir öfkesini yutsa, bir şükrünü dile getirse zamanla o insan aynı insan olmaktan çıkar. Aynı insan kalamaz. Küçük adımlar ruhun kaslarını güçlendirir. Allah şöyle buyuruyor: Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için kendi çalışmasından başkası yoktur. Yani Allah gayreti sever. Çünkü sabır tevekkülün dilidir. Gayret ise onun yürüyen hali. Ruhun da alışkanlıkları vardır. Kimisi her zorlukta umutsuzluğa kaçar. Kimisi sabra sığınır. Kimisi geçmişte yaşar, kimisi bugün de huzur bulur. Ruhun alışkanlığı insanın huzurudur. Ve Kur'an der ki: "Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuhu." Kim Allah'a dayanıp güvenirse Allah ona yeter. Allah'a güvenmek tembellik değil, bilinçle yürümektir. Tevekkül ben yapamam demek değildir. Elimden geleni yaparım, sonucunu Allah'a bırakırım diyebilmektir. Bu bilinç insanı korkudan özgürleştirir. Bilim der ki beyin tekrar eden davranışları otomatikleştirir. Ama insan sadece bedenden ibaret değildir. Davranışı değiştirmek ruhu dönüştürmekle mümkündür. Alışkanlıkların Gücü kitabının yazarı Charles Duhigg der ki her alışkanlık bir tetikleyiciyle başlar, bir davranışla sürer ve bir ödülle biter. Kur'an ise şöyle der: İnna Allahe la yudi'u ecra'l muhsinin. Şüphesiz Allah iyilik edenlerin karşılığını asla zayi etmez. Yani her tekrar seni şekillendirir ve Allah o şekli izler. Küçük ama samimi değişimler büyük ama niyetsiz eylemlerden daha değerlidir. Zihin bir bahçedir. Her düşünce bir tohumdur. Negatif düşünceler diken gibidir. Temizlemezsen kök salar. Ama umutla, imanla, sabırla ektiğin her düşünce bir çiçeğe dönüşür. Allah insana toprağı değil, tohumu emanet etmiştir dostum. Ne ekeceğin sana bağlıdır ama ne kadar büyüyeceği Allah'a. Değişim sadece çabalamak değil, çabayı doğru yere yönlendirmektir. Her düşünce bir davranışa, her davranış bir karaktere, her karakter de sonunda kaderle buluşmaya gider dostum. Ama unutma, kader senin karşında değil, senin yanında yürür. Tevekkül beklemek değildir. Sınırını bilip Allah'ın kudretine yaslanmaktır. Bir deniz düşün. Küreği sen çekersin ama rüzgar senden değildir. İşte tevekkül rüzgara güvenerek küreği bırakmamaktır. Allah şöyle buyuruyor: İnna Allahe ma'as sabirin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bazen sen olmadı sanırsın ama kader senin bilmediğin bir yönü açıyordur. Kaderin planı insanın sabrına gizlenir. Küçük Alışkanlıkların Gücü kitabının yazarı B.J. Fogg der ki, bir alışkanlığı değiştirmek kendine nazik davranmaktır. Ama Kur'an bize değişimin kalpten başlaması gerektiğini öğretir. Çünkü bilgi bir fenerdir ama ışığı görecek göz kalptedir. Küçük alışkanlıkların en değerlisi her sabah bugün biraz daha iyi olayım diyebilmektir. Ve Allah şöyle buyurur: Ve men yettakillâhe yec'al lehu mahraca. Kim Allah'tan sakınırsa Allah ona muhakkak bir çıkış yolu ihsan eder. Yani niyet güzelse Allah yolunu kolaylaştırır. Hayat büyük seslerle değil, küçük sessizliklerle değişir. Bir sabah biraz daha erken kalkmak, bir sözü kırmadan yutmak, bir iyiliği gizlice yapmak. Hiçbiri küçük değildir. Çünkü Allah samimiyetle yapılanı büyütür dostum. Kader engel değildir. O gayretle yürüyen kulun yanında duran kudrettir. Biz adım atarız, Allah yolu genişletir. Biz dua ederiz, o kalpleri değiştirir. Ve bir gün dönüp baktığında anlarsın. Ben değişmedim bir anda. Ben küçük alışkanlıklarla sessizce yeniden doğdum. Çünkü Allah sabredenin gayretini asla boşa çıkarmaz. Küçük alışkanlıklar büyük mucizelere yol açabilir. Çünkü değişim gösterişli değil, samimi olanın işidir. Ve unutma dostum, kader senin önünde değil, seninle yan yana yürür. İrade senindir, kudret onundur. Sen yürümeye niyet et, gerisini o senin için tamamlar dostum. Selam ile.